otuz Mart bin dokuz yüz kırk altı. Futbol tarihinin en uzun süren karşılaşması İngiltere'de oynandı. İngiltere'de Stockport County ve Doncaster Rovers arasında oynanan üçüncü Lig Kupa maçı üç saat yirmi üç dakikalık süresiyle futbol tarihinin en uzun süren maçı olarak tarihe geçerken oynanan bu sürede dünya rekoru olarak tescil edildi. Doncaster'ın sahasında oynanan ilk karşılaşma iki iki sonuçlanmış, rövanş maçının da normal süresi aynı sonuçla bitmişti. otuz dakikalık uzatmaların ardından eşitlik bozulmamış ve o dönemdeki kurallar gereği altın gol uygulamasına göre ilk golü atanın maçı kazanacağı dakikalar başlamıştı. Fakat her iki takım da iki yüz üç dakika boyunca golü bulamadı. Karşılaşma saat akşam yedi civarı hava karardığı ve birçok futbolcunun sahaya yığılmaya başladığı için sona erdirildi. iki yüz üç dakika süren karşılaşma dünya rekoru olarak tarihe geçerken maç bir hafta sonra önceki maçların sonuçları göz önüne alınmayarak yeniden başladı. Bu telafi karşılaşmasını ise rakibini dört sıfır mağlup eden Doncaster kazandı. otuz Mart bin dokuz yüz doksan sekiz, Marcelo Rios, teniste bir numaraya yükselen ilk Güney Amerikalı. Şilili tenisçi Marcelo Rios, Amerikalı tenisçi Agassi'yi devirip Şampiyonlar Turnuvası'nda şampiyon oldu. Rios final karşılaşmasını yedi beş, altı üç ve altı dörtlük setlerle kazandı. Böylece teniste erkekler dünya sıralamasında bir numara tahtı da yüz iki hafta sonra el değiştirmiş oldu. Zirveyi Birleşik Amerikalı Pete Sampras'tan devralan Rios, dünya klasmanı sıralamasında bir numaraya çıkan on dört tenisçi arasında ilk Güney Amerikalı olarak da tarihe geçti. otuz Mart iki bin, Anadolu Efes tarihinde ilk kez Final Four'da. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonunda Koç Ergin Ataman yönetimindeki Anadolu Efes, sezona her zaman olduğu gibi Final Four parolasıyla başladı. Anadolu Efes'in uzun yıllardır Koç Aydın Örs ve Petar Naumoski önderliğinde başarıdan başarıya koştuğu ama bir türlü Final Four'a kalamadığı sezonlardan sonra takımın başına Ergin Ataman getirilmiş, eski yıldızlar Mirsat Türkcan, Naumoski, Ufuk Sarıca, Volkan Aydın, Tamer Oyguç ve Murat Evliyaoğlu gibi efsanelerle yollar ayrılmıştı. Damir Mulaomerovic, Predrag Drobnjak, Ricky O'Neil Winslow ve İbrahim Kutluay takıma eklenmiş, Hüseyin Beşok ve genç oyuncular Hidayet Türkoğlu ve Ömer Onan'la birlikte dar bir rotasyon ama genç ve dinamik bir ekip kurulmuştu. Gruptan ilk sırada çıkan Efes, sonraki turda Alman Alba Berlin'i zorlanmadan geçti ve çeyrek finalde bin dokuz yüz doksan yedinin rövanşı niteliğindeki Fransız takımı Asvel'le eşleşti. bin dokuz yüz doksan yedi yılında tecrübeli ve derin kadrosuyla favori olduğu bir seride Asvel'i geçemeyen Efes, sonraki yıllarda da saha avantajına sahip olmadığı serilerde bin dokuz yüz doksan sekizde Benetton'a, bin dokuz yüz doksan dokuzda da şampiyon Žalgiris'e çeyrek finalde elenerek üç kez üst üste Final Four'un kapısından dönmüştü. Anadolu Efes, yeni, genç yapısıyla bu kez saha avantajına sahipti ve Asvel'le yapılan ilk iki maç karşılıklı galibiyetlerle geçildi. otuz Mart iki bin tarihinde Abdi İpekçi Spor Salonu tarihinin en kalabalık günlerinden birine ve en önemli rövanşına ev sahipliği yaptı. Efes çok tutuk ve stres altında oynadığı maçı hep tek haneli farklarda önde götürdü ama bir türlü koparamadı ve son saniyelerine altmış sekiz altmış altı önde girdi. Son topta orta sahanın biraz ilerisinden Asvel'li oyuncu Mustafa Sonko'nun gönderdiği üçlük, heyecandan sessiz kalan salonun bakışları içerisinde çemberden sekince salon karnaval yerine döndü ve Efes, Türk basketbol tarihinin ilk Final Four'unu oynamaya hak kazandı.